Paranız nereye gidiyor? Ya da paranız kime gidiyor? Şimdi para bir enerjidir ve siz hayatın merkezine kimi neyi koyarsanız paranız oraya gider. Eğer siz hayatın merkezine ailenizi koyarsanız, ailenizi zengin edersiniz, siz de kenarda parasız pulsuz kalırsınız. Eğer siz bir erkek olarak karınızı merkeze koyarsanız ya da bir kadın olarak kocanızı merkeze koyarsanız o atanır, iş bulur, çalışır, para kazanır, ev, bark, mal, mülk, para pul sahibi olur ama siz hiçbir şey elde edemezsiniz. Günün sonunda da ilk vazgeçtiği kişi de siz olursunuz. O yüzden paranız en sevdiklerinize gidiyor. E, burada kötü olmamak, ortada kalmamak, en son değersiz olan, önemsiz olan, gözden hemen bir çırpıda çıkartılacak kişi olmamak için enerjinizi de, mutluluğunuzu da, neşenizi de kendinize yönlendirin, kendinize verin. Eğer siz kendi paranızı kendinize yönlendirirseniz, kendinizi kazandırır, kendinizi varlıklı hale getirirseniz inanın herkes tarafından değerli olursunuz. Ve parası pulu olunca insanlar değerli davranıyorlar. Yani bu söylemek acı verici olabilir, düşünmek acı verici olabilir ama gerçek maalesef böyle. Senin paran pulun varsa değerlisin, önemlisin, özelsin ama paran pulun yoksa ilk unutulacak, ilk terk edilecek, ilk gözden çıkarılacak kişi sensin. O yüzden paranı da enerjini de kendine yönlendir. Kendini değerli ve mutlu kıl. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.